Ya gel ben buradan devam ederim ya. Yani. Hey. O oh, yalnız burası güzel. Burası efsane ya. Ben şey istiyorum. Ben de. Hani Blue Spider'ların olduğu bir yer var ya. Ne evet, Neyse Ben, <laughs> ben Stronghold istiyorum aslında. Onlar var mı? Var. Her haritada bir tane. Cühe. Cühe. Aynı. Bu hayatta buraya gitsek mi? Ama burası zaten şuraya çıkıyor o yüzden direkt oradan gidelim gel. Abi ben canavar istiyorum ya. Ve creeper, creeper, creeper olmayınca sıkıyor. Aynen. O zaman şimdi buradan biraz daha can devam et tekrar. Herkese merhaba. <laughs> İttirme sakın çok korkunç bir yer burası. Oğlum arkana git dur kıpırdama. Tamam. Oh. <laughs> Sorry. <gülüyor> Sakin. Şimdi ben burada öleceğimi çok iyi biliyorum. Neyse. Bu arada şimdiden söyleyeyim ben Kasım tatilinde, Kasım bayramında diyelim daha doğrusu. Kasım bayramında burada olmayacağım onun için önceden video çekeceğiz ve Tolga burada olursa eğer İstanbul'da onu upload edecek. Umarım. Ben de olduğum yerden upload etmeye çalışacağım. S yeri kazma tamam mı sakın. <laughs> tamam. Bu arada kendime o sırada yeni mikrofon almış olacağım. Gene için... mi? Için... almadım daha çünkü. Almadım daha çünkü. <laughs> Pardon. Her video aynı şey söylüyor çünkü. Yeni bir mikrofon alacağız. Ama o zaman almış olacağım. <laughs> evet almış olacaksın inşallah. Evet. i̇nşallah değil alacağım. Al bakalım. Alacağım lan. Benim mikrofonda da sesim garip çıkıyor gerçi. Yo senin düzgün. Hayır o olduğundan biraz garip çıkıyor. Yani. Benim tek kişilik videolarım var ya. Modern Warfare'liler falan. Konuşamıyorsun ki orada. Sesim kötü çıkıyor. Konuşamıyorsun. Ya ben first person oynarken konsantre oluyorum çünkü. Abi aynen benim FIFA gibi. <gülüyor> aynen. <laughs> Aa, gold. <laughs> Onu şey sandım ha. Neyse. Oh! Lava çıktı. Ben de tırstım bir anda. <laughs> şey Aha. ya, aslında şeyleri koysak baya onlar eğlenceli video. Yani bizim 3-4 kişi gruplarla oynuyoruz Black Çünkü ben susmuyorum. Tolga su Tolga <laughs> niye susmuyor? Tolga sürekli laf ediyor çünkü. Ve beni tanıyamazsınız. <laughs> Hayatımda ağzımdan çıkmayan kelimeler çıkıyor. Öyle bir öyle bir sövüyor ki affedersiniz. <laughs> Ama saçma söylüyorum. Ama Hiç. yani Türkçe değil yani. Onun koluna şey yapayım tarzından. <laughs> Kol bile değil. Daha değişik. Her türlü bölge. Pankreastan gir şeyden çık. Pankreas... Hayır! İyi Burada sen mi zıplıyorsun? Evet iyiyim. Evet. Sen sustun. Heh. Neyse bir anda böyle su çıktı da şuradan biraz gaza geldim. <laughs> Am şuradan mesela ayrın alıyorum. ben ne diyordum? Şey, kod, <laughs> ya, evet. kod videolarımızı Black Ops. Black Ops değil de Modern Warfare 3'ü oynarken falan koyarız. İğne Ama çak çaktırmadan koyacağız. Evet, yani beraber oynadıklarımıza çak... Allah! Oo, ne oldu? Ödüm patladı Yani biz İzleyenler beraber... anladı ne olduğunu. Tamam, <laughs> beraber oynadığımız, <laughs> oynadığımız kişiler bizim video çektiğimizi bilmeyecek. Çünkü onlar da benimle aynı şeyde oluyor genelde. Evet. <laughs> Hele birisi... Can. <laughs> Hele birisi. Ben genelde şey böyle en aralarında cool olan. Ne olursa cool. olsun böyle. Hiç pek <laughs> laf etmeyen. Hep böyle mesela VS'lerde insanların sinirecek şeyler yapan kişi oluyorum. <laughs> değil mi? Aynen yani öyle değil mi? <laughs> ben direkt dalıyorum. <laughs> Ama ah video çekiyoruz diye çok şey olabiliyorum. Sakin olabiliyorum. Gel yani. öyle oluyorum çünkü. Evet. Gel buraya devam edelim mi? Tamam çok... Zaten buraya gelmişiz ya. Şunun ters tarafına gidelim mi? Gidelim nereye? Aa esasında şey oynayacaktık ya yeni bir mod geliyor ya 1.9'da böyle bir kerelik böyle. Biliyor o musun ne? onu? Yo, yani hayır. Tek canım var mü harita siliniyor. Alıştık. <laughs> ya ben onu oynasam zaten 2 dakika sürer yani. E gerçek işte gerçek. Öldün mü gidiyorsun. Aynı işte gerçek olay. Gerçek şey. Aynen. Galiba bu şey dungeon'ımsı şeylerimsi şeyler var ya yine. Hı. Canlısız bunlara... şeyler, şeyler. Ha bunların, bunlara bağlı yerler. Bunlar, bunlara yakın. Olabilir. Yani şimdi. ama şu yer seviyesinde değil. bu seviyede falan galiba emin değilim. Emin değilim, bilmiyorum. <laughs> mushroom yenebiliyor mu? Mushroom, mushroom, abacır, Abecir, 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 Abi ben on onları görmek istiyorum. Gel şöyle gidelim. Abi ölüyorum. A. Neredesin ki? Abi insan bu kadar çabuk acıkmaz ki Mam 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 Sen neredesin? Mushroom Sen bana gel teleport olma ben Aaa diamond Var mı? Ha. Sen alma sakın A peçır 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 Hiçbir şey görmüyorum Abajur? Abajur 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 bir tane diamond koymuş ki. Bir tane La mi? Lapis lazuli yay. Yay, Afganistan yollarından gelmiş. Dayım. <gülüyor> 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 Tolga seni korkutayım mı? Hayır. Ne yapacaksın? Bilmiyorum. Yapma yani yapacağın şeyi. Ne yapacaksan bilmiyorum. Oh. Çünkü diamond alıyorum. Ay gold alıyorum. Yapamayacağım zaten şimdi. Yapma. Bence daha değişik şeyler eklesinler. Diamond, Safir, Emerald'ın Emerald, Ruby. Emerald <laughs> Türkçesi ne? Tut abi Pokemon isimlerinden başla. <laughs> He. <Ha>, ya <laughs> Ruby, Safir, Fire Red, Red, <gülüyor> Blue, <gülüyor> Green, Yellow, <laughs> Pikachu. Sil Sil ha, gümüş ne yok? Silver lazım. Değil Gümüş mi? Evet. iron var işte. Aynı mantık. Ne alak? Ne Öyle ne yapmışlar alak? abi. Ne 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 alak? Ne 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 alak? Peki. S size soruyorum. Ne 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 alak? Şimdi yorumlarda göreceğin işte. Alakası şu kökenden kaynaklanmaktadır. Ne ne ne, ne alak? Ama ne, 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 Ne alak? Ne ne ne? Ama sevmedim bu olur ya. Şu koşma muhteşem bir şey ya. Bilmiyorum, sırf koşma yüzünden bu oyunu oynuyorum artık. Oha ben... Darp. Yiyecek. Yiyecek. Tolga, <laughs> yiyecek lazım bana. Sen bana gelmen lazım ama şu an gelme. Yaklaşıyorum sana da sen gitgide uzaklaştığın için. Dur. Lapis lezzerlal. Oha. Yalnız hiçbir canavar çıkmadı karşımıza uzun zamandır. Fark etti mi? evet. <laughs> Onun yerine lav çıktı. Tolga. Gördüm seni. <laughs> yiyecek var mı yiyecek? Ya, ya yiyecek var yiyecek. Versene. Tolga. Ha? Yiyecek dedim. Gidiyorsun. Öleceğim çünkü. Tamam <laughs> gel. <laughs> Öyle yer... At. At. Yakala oğlum yakala. <laughs> ya boşa gidiyor. Yakala. <gülüyor> yakala. Abi <laughs> ya. <laughs> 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 ya işte böyle ben böyle oynadım. <laughs> Al bir tane daha. Havada tutup ya yiyeceğim böyle. Al bir tane daha. Arkamda. Buna gerek yok. Şimdi ne yapsak? Burası bitti. Bence bitmedi. Onlara uğraşma öleceğim. Altını kazma da. Ay elim uyuşuyor benim artık ya. Ne dedin anlam? Nereyi kazma? Ha? <laughs> Sen ha? elimde elimde kürek var. <laughs> ben gidiyorum. <laughs> iyi hadi buraları dolaşalım. Bunu ben koymuştum zaten. Dayım. O zaman nereye de gidelim ya? ben de ne yapalım biliyor musun? Buraya gelmedik zaten. Buradan gidelim. Kocaman yer. Buraya gel olmadık. Gelmedik. Allah, dur. Tolga sana obstacle yapıyorum abi. Atla. Dönün. Dönün. At, atla buradan bana. Atlayayım mı? Bir şey var burada, ne bu? Skeleton mu? Bir şey gördüm. İskeleton. skeleton. Fail. Ha? Atlayamadım what? düştüm. What? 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 What is it? Bir şey gördüm. Burayı keşfetmemişiz. O yüzden torçlar vardı orada. Sen koy. Hayır burada. Al işte. <gülüyor> <gülüyor> Niye böyle yerler yapıyorsunuz ya? Noç! Yusak, Yusak. <laughs> Toga al istemediğin kadar gold. Yay! I'm the Golden Warrior. Toga, to, Toga sana bir arkadaş getiriyorum. A friend? Tolga, a a a yardım yardım kaldım kaldım lol <laughs> <laughs> al işte ya, sıkışmışım arkamda da gidecek yer varmış. Başka var mı arkadaştan? Olma mı? Uyudum kopardın ha. Sen mi şunu? Ay ne lan? Abi ben şu şeyleri istiyorum. Mavi örümcekleri. Onun için zindan bulmamız lazım. oha. O Çüş, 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 çüş Nereden geldi o? Atladı bildiğin Yok <laughs> yok, yukarıda bir yer Bilmiyorum, tepeden düştü <laughs> Hacker spawn oldu Oha noç, yavaş Ben, ben şey yazdım Tp creeper Rogersmith. smith Aynen, ben inanıyorum öyle bir şey yaptıklarına <laughs> Kesin tp creeper Rogersmith smith ya Tabii abi Neredesin? Çok hızlı yerler... gidiyorsun. Neredesin? Ben bir yerler bulmaya çabalıyorum ama hiçbir şey yok. Abi oyun mu niye takılıyor ha? Burada hiçbir şey yok. Gelmez. Al işte. Boşuna mı geldin? Evet. Yok ki burası bitti o zaman. Bitmedi. Benden hızlı giden var mı ya? Yok işte. Holy! Kim bana atış Ben değil. Bir dakika. Nasıl ya? Ben buradan koştum. Zıpladım, kafamı vurdum, canım gitti galiba. <laughs> Al işte. Aa, biri bana ok atmış. Ha şurada çünkü. Gel buradan buraya. Aa yakaldım. Kaça. <laughs> Şimdi bana vuracak ben lava düşeceğim. <laughs> dur dur dur. Gel lan Allah. Diamond sword'umla alırım seni. Torch'umu da söktüm. Ha, Diamond Defender yavrum benim. Yeah. Bu ne? Ok. Ok. Eee lan nereye gidelim ya? Ben o... O yerlerin ne Dungeon mı deniyor? Evet. Değil Dungeon ya. Yeni Dancınlarda da Dungeon mı deniyor? Ne, ne dersin abi? Daha güzel bir isim yok mu? Le Dungeon. Le Dungeon. Le <laughs> Dungeon. <laughs> Öyledir herhalde. Bir daha Şey gibi. Plonjon gibi. <laughs> Le donjon. Donjon. Tanjant Ton, gibi oldu. Donjon. Donjon X. Bak <laughs> ne güzel. Sen gelersen mi at, atlayalım buradan. Dur. Çok çok güzel bir yer. Tam atlamalık bir yer aslında ya. Dur ben keşif yapıyorum ama torçum bitti. <laughs> Hello. Tolga <laughs> neredesin? Seni arıyorum. Ben su koşar. suyun tepesine çıktım ben. What the heck kind of name is top I? İnternetim koptu ben? Evet. Tamam. Böyle ses vermeyince ben çok korkuyorum. Hangi sudasın ya? Bir sürü su var burada. Hatta kapadım birini. Telefon... kapanmış olamazsın. Çok büyük bir su çünkü. Oh yeah. What the hell kind of name is top I? I? Hey. Ay. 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 Oy. Ay öyle olsun. Dının dın, dının dın. Ya bir de çekiliş ne zaman diye sormayın. Oyun çıksın bir yerde. Oyun çıkmadı da. Valla. Bir oyun çıksın. Tolga <laughs> teleport olur musun yanıma? Sen olsan. Çünkü çok güzel bir yer vurdum. Harbi mi? Evet, yani Valla çok güzel. Karanlık falan. Torç koydum bitti. Artık burası işi. Ne yapıyorsun? Sana critical hit yapıyorum. Bana şey ver, tahta ver. <laughs> no. Bana... no. Bana no. tahta ver. No. Abi burası yeni bir yer değil ki. No. Bana tahta ver. No. Ya arkamdan ya. arkamdan gelebiliyor musun? Neredesin ki? Ya işte kaçırıyorsun kaçırma. O yeni bir yer. Oha yeni dört yer. Tolga. Ay. Bana tahta verir misin? Oy. Buradaki torçları sen mi söküyorsun? Evet. Ya sapık mısın? Ben de sürekli aynı yerlere dolaşıp dolaşıp duruyorum. Hayır sakladım bu arada. O zaman ben aynı... Aa dur gördüm seni. Sinan görüyor musun beni? He? Tahta. Bir tane iki tane daha verebilir misin? Al hadi acıdım. Ey, eyvallah. Bu da Game Steer ya. Herkese yapmam öyle. Valla. Cidden. Yemin ediyorum. Gel şuradan atlayalım. Bir dakika. Şu an hayatımın en önemli şeyini yapacağım. Hazır mısın? Hazırım. Yok paşa sen biraz dolaş. Sürpriz olsun. Dolaş yanıma gelme. Tamamdır. Yanıma gelme. <laughs> <laughs> Elim uyuşuyor ya. Ah. Yes, call oğlum. Aa, e, hayır, internet hayır. Ne oldu? Şarjım bitmiş Black Screen. Harbi. Evet. Hoşça kalın diyelim mi? Öl e, öyle diyelim. Tamam. Hadi. Bir e, şu an <laughs> acil durum kapaması. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese buradan hoşça kalın diyoruz Tolga. Be görüşürüz. Hoşça kalın. Düştün o yüzden zaten. O s zaman kapatıyorum. Hoşça kalın. Sesim geliyor mu? Gel, sesim geliyor geliyor. <laughs> ya dur ben Boyuna devam düştüm. Sen düşene kadar ben devam edeyim. Sonra sonra ben kapatırım. ey peki. Tamam. Hadi sohbet ediyoruz. Trululul. Gitti. <laughs> o zaman <laughs> buradan herkese hoşça kalın diyoruz. Bölümün uzunluğunu bilmiyorum Belki 10. bölüm 9'dur, belki bölüm 10'dur, belki bölüm 11'dir, belki 12'dir. Onun için buradan herkese hoşça kalın diyoruz. Görüşürüz.